Sizlere şu anda kulağa biraz çılgınca gelebilecek bir şey söyleyeceğim. Kurbanlık satarak gerçekten milyoner olabilir misin? Evet, yanlış duymadın. Yılda sadece bir kez yapılan, sadece birkaç hafta süren bu iş modeliyle ciddi anlamda servet kazanan insanlar var. Belki sen de bugüne kadar Kurban Bayramı'nı sadece tatil ya da dini bir görev olarak gördün ama aslında bu dönem ticaret yapanlar için büyük bir fırsat kapısı. Milyonlarca insan her yıl kurban kesiyor, pazarda milyarlarca lira dönüyor ve bu pastadan pay alanlar sadece birkaç haftada yıllık kazancını katlayan girişimciler haline geliyor. Bu videoda sana kurbanlık işinin perde arkasını göstereceğim. Ne kadar sermaye gerekir, hangi giderler var, ne kadar kazanılır ve bu işte kimler başarılı olur? Hepsini kalem kalem anlatacağım. Eğer sen de ben de yapabilir miyim diye düşünüyorsan bu videoyu sonuna kadar mutlaka izle. Çünkü bu yıl belki de ilk adımı atacağın yıl olabilir. Şimdi herkesin merak ettiği kısma geldik. Bu işin maliyeti ne kadar? Ne kadar sermaye gerekir? Bu sorunun cevabı senin bu işi ne ölçekte yapacağına bağlı. Ama biz burada seni ilk yıl bu işe giren bir girişimci gibi düşünelim. Orta ölçekli, karlı ama ulaşılabilir bir senaryo üzerinden gidelim. Diyelim ki bu yıl 20 adet büyükbaş hayvan ile bu işe giriyorsun. Hadi birlikte kalem kalem hesaplayalım. Şimdi bu işin en kritik noktasına geldik. Sermaye ne kadar gerekiyor? Yani kurbanlık satarak para kazanmak istiyorsan önce cebinden ne kadar çıkacak ona bir bakalım. Bunu en net anlatmanın yolu gerçekçi bir örnek üzerinden gitmek. Diyelim ki bu işe yeni giren birisin ve orta ölçekli başlamayı düşünüyorsun. Yani 20 adet büyükbaş hayvanla bu işe giriyorsun. Bu hem ulaşılabilir bir seviye hem de güzel kazanç bırakabilecek bir miktar. Şimdi gel kalem kalem giderleri birlikte inceleyelim. İlk olarak elbette en büyük masraf hayvan alımı. Günümüzde büyükbaş hayvanın canlı kilo fiyatı yaklaşık 150 ila 160 TL civarında. Ortalama bir büyükbaş kurbanlık hayvan 500 kilo civarında olur. Yani bir hayvan yaklaşık 75.000 TL'ye mal oluyor. 20 hayvan aldığında bu kalem tek başına 1 milyon 500 bin TL'yi buluyor. Bu rakam bölgeye, hayvanın ırkına ve alınan çiftliğe göre değişse de genel ortalama bu civarda. Buraya kadar sadece hayvanlar için ciddi bir yatırım yaptık. Sonra bu hayvanları bulunduğun şehirdeki pazara taşıman gerekiyor. Nakliye genelde kamyon ya da tır ile yapılır. Yakıt, sürücü, belge işleri ve nakliyeciye verilecek ücret derken bu kalem de ortalama 25 ila 35 bin TL arasında değişiyor. Eğer hayvanları çok uzak bir ilden alıyorsan mesafe arttıkça bu maliyet de artıyor. Geldik üçüncü kaleme, çadır kurulum ve yer kirası. Belediyeler kurban satış yerlerinde belli alanlar kiraya veriyor. Bu yerlerin kirası İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde ortalama 10 ila 20 bin TL arasında. Eğer kendi çadırını kurmak istiyorsan ilk yıl kurulum maliyetin de var. Branda, iskelet, tabela, zemin için 15 ila 25 bin TL arasında bir harcama yapman gerekir.
İlk yıl kiralamak mantıklı olabilir ama sonraki yıllarda kendi çadırını almak maliyet avantajı sağlar. Hayvanları aldın, getirdin, çadırı kurdun ama bu hayvanlar satılana kadar beslenmek zorunda. Ortalama bir büyükbaş hayvan günde 30-35 TL'lik yem tüketiyor. 20 hayvanı 2 ay boyunca beslediğini düşünürsek yem gideri 36.000 TL'yi bulur. Eğer kendi yemini hazırlıyorsan bu maliyeti düşürebilirsin. Ama hazır yem kullanacaksan bu kalemi mutlaka ciddiye almalısın. Bir diğer önemli konu ise iş gücü. Kurbanlık işinde özellikle son hafta çok yoğun geçer. Hayvanları beslemek, temizliğini yapmak, pazarlıklarla ilgilenmek kolay değil. Yanında en az bir yardımcı çalıştırman gerekir. Ortalama maaş ve yeme içme gideriyle birlikte 2 ayda 10 ila 15 bin TL arası bir işçilik maliyeti çıkar. Şimdi hayvanların resmi evraklarına bakalım. Kurbanlık hayvanın kulak küpesi, aşıları, sağlık raporları ve menşe belgeleri tam olmalı. Bazı çiftlikler bunları hazırlayıp veriyor ama çoğu zaman masrafı yine de alıcıya yansıtılıyor. Bu belgeler toplu alımlarda kişi başı düşen maliyeti düşürür ama toplamda ortalama 4 ila 6 bin TL civarında bir veteriner ve evrak gideri olur. Son olarak genellikle göz ardı edilen ama aslında önemli olan bir kalem var. Diğer giderler. Çadırda su, elektrik, jeneratör, temizlik, tabela, afiş, sosyal medya reklamları, WhatsApp duyuruları, bazen çay, kahve gibi ikramlar. Tüm bunlar küçük görünse de toplamda 5 ila 10 bin TL gibi bir gider daha oluşturur. Tüm bu giderleri topladığımızda 20 büyükbaş hayvan için kurbanlık satış operasyonunun toplam maliyeti yaklaşık 1 milyon 600 bin TL ile 1 milyon 650 bin TL arasında değişiyor. Bu ciddi bir rakam gibi görünebilir ama unutma, doğru planlama ve satışla bu sermaye çok kısa sürede fazlasıyla geri dönebiliyor. Zaten videonun devamında bu işin satış ve kazanç kısmına geçeceğiz. Orada göreceksin ki doğru yapılan bu iş sadece 2 ayda sana yıllık maaşından çok daha fazlasını kazandırabiliyor. Peki bu kadar masraf yaptık, hayvanları aldık, getirdik, çadırı kurduk, yemini verdik. Şimdi asıl meseleye gelelim. Bu işten ne kadar kazanılır? Kurban döneminde özellikle son haftalarda hayvan fiyatlarında ciddi artışlar olur. Talep çok olduğu için insanlar fiyat konusunda fazla pazarlık yapmaz. Normalde 75.000 TL'ye alınan bir büyükbaş hayvan bayrama bir hafta kala rahatlıkla 95.000 ila 110.000 TL arasında satılabiliyor. Yani her hayvandan %25 ila %40 arası brüt kar bırakıyor. Ortalama satış fiyatı 100.000 TL'den düşünürsek, 20 büyükbaş hayvan sattığında toplam gelir 2000 bin TL'ye ulaşıyor. Daha önce hesapladığımız maliyet 1.600.000 TL civarındaydı. Bu durumda brüt karın 400.000 TL oluyor. Şimdi dur ve düşün. Sadece 2 aylık bir süreçte 400.000 TL kazanmak, aylık 200.000 TL net gelir demek.
Bu rakam birçok insanın 1-2 yılda kazandığı paraya eşit. Üstelik bu sadece kurban satışına odaklanılmış bir model. Daha büyük ölçekte yapanlar, müşteri portföyü olanlar, bu işi her yıl düzenli yapanlar için bu kar katlanarak büyüyor. Yani kurban sezonu doğru planlandığında gerçekten servet değerinde bir fırsat haline geliyor. Peki herkes bu işi yapabilir mi? Açık konuşayım, hayır. Çünkü bu işte başarı sadece hayvanı alıp çadıra koymakla gelmiyor. Bu işi karlı yapanlarla zararla çıkanlar arasındaki farkı belirleyen bazı kritik faktörler var. İlk olarak doğru hayvan seçimi çok önemli. Görünüşte iri ama hasta ya da dengesiz beslenmiş bir hayvan sana satış sırasında büyük sorun çıkarabilir. Bu yüzden ya bu işten anlayacaksın ya da güvenilir üreticiden alım yapacaksın. İkincisi, çadır kurduğun yerin konumu, şehir merkezine yakın, ulaşımı kolay ve insanların yoğun geçtiği bir lokasyonda olmak satışını doğrudan etkiler. Üçüncüsü ise müşteri ilişkisi. Kurbanlık alan kişi güven ister. Hayvanın kilosunu, aşısını, kesim sürecini bilmek ister. Sen güven verirsen hem o sene satış yaparsın hem de ertesi sene aynı müşteri seni arar. Bir başka önemli konu ise pazarlama. Eskiden sadece çadırın önünden geçen müşteriyle satış yapılırdı ama artık devir değişti. Bugün sosyal medyada çadırını tanıtmak, hayvanların videolarını paylaşmak, hatta ön satış almak mümkün. Instagram'dan, WhatsApp'tan, mahalle gruplarından onlarca müşteri bulabilirsin. Özellikle daha önce satış yaptığın kişilerle iyi ilişki kurarsan, seneye onlar kendi çevresini de getirir. Yani bu işte müşteri memnuniyeti aslında en büyük sermaye. Ve son olarak teslimat ve kesim sonrası süreç. Bazı satıcılar hayvanı satıyor ama kesim günü karmaşa yaşanıyor. Müşteri eti zamanında alamıyor, bu da senin itibarını zedeliyor. Oysa düzenli randevu sistemiyle, kasap organizasyonuyla bu süreci yönetmek hem seni profesyonel gösterir hem müşteri güvenini artırır. Kısacası bu işi sadece hayvanla değil, hizmetle, iletişimle ve stratejiyle yapanlar kazanıyor. Gördüğün gibi kurbanlık satıcılığı sadece hayvan al sat işi değil. Doğru yapılan bu iş planlaması, zamanı, emeği ve stratejisiyle büyük fırsatlar barındırıyor. Kimileri bu işi küçümsüyor ama bazıları sadece bir ayda kazandığıyla yıl boyu geçiniyor, hatta yatırım yapıyor. Sen de bu videoda öğrendiklerini uygulayarak kendi yolunu çizebilirsin. Belki bu kurban sezonu senin için bir başlangıç olur. Unutma, fırsatlar seni beklemez. Sen harekete geçersen büyür. Daha önce bu işi düşündün ama geç kaldın mı? O zaman bu yıl kaçırma. Ve eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan hemen takip et, bildirimleri aç. Çünkü bir sonraki videoda seni daha da derin bilgiler bekliyor. Belki de bir sonraki videoda senin başarı hikayeni anlatıyor olacağız.